Bugün yine hocamızı rahatsız ettik. Kendisinden geçmişe ilişkin, sanatçı kişiliğine ilişkin bir söyleşi yapacağız. Hocam, bizim dönemimizde Çanakçı'dan ve yüksek köylerden gelen arkadaşlar çarşıda ev tutup kalıyorlardı. Ve o arkadaşlardan sabahları okula geldiğimizde işte öğretmenlerimiz eve geldiler ya da sinemada, kahvede bizi denetliyorlardı diye söyle, anlatıyorlardı. Tabii o günlerde biz bunun pek farkında değildik neyin ne olduğunun. E bugün baktığımızda orada öğretmenlerimiz tıpkı misyonerler gibi çalışmışlar. Bir de yine sizden daha önceki sohbetlerimizde bir müfettiş soruşturmasında birçok öğrencinin velisi olduğunuzu ya da olmak zorunda olduğunuzu anlatmıştınız. Bu konuya ilişkin anılarınızı ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, söyleyeyim, aklımda kalanları söyleyeyim tabii. Şimdi ben ev ev dolaşmadım. Ama rahmetli Şükrü Melikoğlu ve gene rahmetli Sabri Özdemir, e, bu arkadaşlar dolaşırlardı. Maksatları şuydu. En uzak köylerden gelen velileri, babaları, anneleri Almanyalarda çalışan bu gençlerin zamanlarını kötüye kullanmamaları için e, onları e, denetim altında tutmaktı. E, başarıya da ulaşıldı. Zaman zaman güzel şeyler oldu. E, doğruydu belki o zaman için doğru bir şeydi. Ama ben ev ev dolaşmadım. Fakat e, öğrencilerimizi e, velilerinin kendilerine vermiş oldukları e, harçlıklarını e, harçlığı yerine harcamaları için onları devamlı kontrol altında tutardık.
Bir nevi babalık, ebeveynlik gibi.
Biraz öyle, <laughs> biraz biraz öyle diyebiliriz.
Evet, evet.
Efendim o müfettiş soruşturması olayı şöyle. Müfettiş genel bir teftişe geldiler. Dosyaları, çocukların dosyalarını incelerken veli e, kağıdında, bildirgesinde ya Sabri Özdemir'in ya da Burhan Temel'in adını görüp <laughs> onun imzasına e, şahit olunca müfettiş duramadı ve sordu. Siz burada nesiniz? Öğretmen misiniz, veli misiniz? Neden bu kadar velinin, e, öğrencinin velisi oluyorsunuz diye sordular. Biz de onlara gerekli olanı cevabı verdik ve adamlar e, hoş karşıladılar, güldüler ve bu işten dolayı da bize herhangi bir şeyde, sitemde bulunmadılar. Çünkü çocuklar geliyorlar fakat onları kaydedecek, onların resmi işlerini görecek kimseleri yoktu. Ya bir nenesi geliyordu, nenesi de yaşlı ya da dedesi geliyordu, dedesi yaşlı. E, o insanlar da çocuklarını okutmaya geliyorlarsa bizim de görevlerimizden biri insanı kazanmak, onların eğitimini sağlamaktı.
Evet hocam.
Hocam bir soru da ben sorayım e, müsaadenizle.
Tabii buyurun.
E, deminki sohbetin arasında bir kamarot diplomasından bahsettiniz. E, bunu açar mısınız? E,
Evet. Evet, bir kamarot diplomasından bahsettim, doğru. Ee, onu bahsederken söylemiştim. İlk okuma yazmayı öğrendiğim Hasan Demirer, Havlu Hasan. Ee, ona biz Turgut Hoca ile, Turgut Demiroğlu ile bir on yıllık ayrıca bir öğrencilik yaptığımızda geçen konuşmamızda belirtmiştim. O hep ondan böyle bir söz dinlerdik. Sorduk, hocam dedik, bu kamarot diploması nedir? Doğru mu? Söylediniz mi? Evet dedi hoca, söyledim. Kamarot diploması dedi şudur. Bir, basamakları rahat çıkabilecek, okuyabilecek öğrenciler vardır. Bir de okuyamayacak öğrenciler vardır. Fakat elinizde diploma olmayınca onlar bir işe, onları bir işe sokmak ya da onların bir işe girebilmesi mümkün olmuyordu. Bu yüzden onun hayatını kısıtlama yerine onu mezun edeyim, önünü kesmeyeyim. Hiç olmazsa gemilerde, yani bugün belediye devredilmiş olan şirketi hayriye o gemilerde efendim ateşçilik yapar, kömürcülük yapar. Bu surette şeyini, geleceğini kazanmış olur demişti. Bu beni çok etkiledi. Tabii o zaman beni çok etkiledi ve öğrencilerimi dağlardan, tepelerden, yani uzak köylerden kastettiğim o dağ tepe derken gelen öğrencileri Sabri ile markajı almıştık. Sabri Bey, rahmetli Sabri Bey ile markajı aldık ve bunları ille bu okulu bitireceksiniz. Hatta bir gün şöyle bir olaya şahit oldum. Öğleyin okula gel- geliyorum. Bahçeye girdim, okulun bahçesine. Sabri Bey'in önünde bir çocuk, Sabri Bey bağırıyor, çocuk kaçıyor ve çocuk diyor ki, hocam yakamı bırak, ben okumayacağım. Sabri Bey de diyor ki, bu okulu bitirmek zorundasınız. Bu okulu bitireceksiniz. Bu kadar. Ve o çocuk liseyi bitirdi.
İşte e, şeyin rahmetli hocamızın e, Hasan, Hallu Hasan, Hasan Demirel'in e, kamarot diploması, kamarotluk diploması beni bu şekilde etkiledi ve çocuklarımızı da
Size bıraktığı büyük bir miras, eğitim anlamında bir felsefe.
evet, evet.
Evet.
Mesele tabii <laughs> oradaki olay anlaşılıyor. Kamarot diploması bir diploma yok.
Evet.
<laughs> Ama
Yani hocamıza e, buradan ya tanımıyoruz ama e, saygıyla anmak gerekiyor. E, en azından kaç e, yıl önceden bugünü görmüş.
rahmet diliyoruz. Evet.
Bugün e, küçümsemiyorum ama özel güvenlik bile bir yere beklemeyi bile lise diploması istiyorlar. E, demek ki hocamız gerçekten ileri görüşlü bir e, hocaymış. E, toprağı bol olsun diyorum. Işık içinde yatsın diyorum.
Hocam, lisenin açılışında neler yaşandı? Pek güçlük çekildi mi? O günlerde sizlerin girişimleri oldu mu yoksa öylesine pat diye <laughs> olmadı herhalde.
Pat diye olmadı. Doğru.
Evet.
Ee, şimdi karşıdan yönetmenimiz işaret ediyor ama <laughs> lisenin açılışı oraya sığmayacağı benziyor. Ee, pat diye olmadı. Çok sıkıntılar çekildi. Lisenin e, kurucu liseyi Sabri Bey'le ben kurdum.
Evet.
Sabri Özdemir'le. Ee, önce Tirebolu kuruldu. Tirebolu kurulmasaydı belki Görele'de kurulmayacaktı. Böyle özetleyeyim.
Evet.
Ee, o günün siyasileri e, Hayrettin Erkmen'in kardeşi vardı. Nizamettin Erkmen.
Evet.
E, rahmetli, o da rahmetli oldu. Bize şu teklifi yaptı Sabri Bey'le. Gelin buraya bir dedi şey açalım. E, ticaret şey, lise açalım dedi. Şey lisesi, sanat lisesi açalım. Yani o adı, bugünkü adı nedir onun? E, e, meslek lisesi.
Meslek lisesi, meslek, evet.
Meslek lisesi açalım. Biz Sabri Bey'le onu hemen kabul ettik. Fakat bizden o kadar şeyler istenildi ki e, görülenin ya da ya da daha doğrusu bizim o istenilenleri yerine getirebilmemiz mümkün değil. Yani arsayı, arsayı öğretmeni bulunurdu da okulun kurulacak olduğu arsa çok büyük bir arsa isteniliyordu.
O meslek, meslek öğretmenleri falan,
O da Görele'de e, pek mümkün olmayacaktı, e, değildi.
atölyeler falan.
E, bu suretle e, liseyi artık bu şekilde düz lise olarak açılsın. Ondan sonra meslek lisesi olurduk ve de açıldı. Öyle diyeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Ama kolay olmadı.
Evet.
Kolay olmadı. <laughs>
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.